ben Yoksa zorla ben Yok ya ben şey yaptım. Ben son yattım Bir 2 3 1 Evet ben ilk, Müte ten, ilk yatanlardım Hatta mücadele tuttu böyle şey yapsın Bana <laughs> daha, daha çok etkili Ben ikinci Ben Ben ikinci Çekme çek ben Çekme Çekme kardeşim Çekme Ben attım sonra çeviririm ben Çeviririm ben alırım Sonra sana Nasıl oluyor diye Yat

Ah <laughs> <deşim>. Çok <laughs> dehşet ya. Abi ne vur gene mi? Niye aynı? 200 dirseğim vurdu <laughs> kemiğime. Kim? Benim vuramaz. Hadi bak <laughs> kim tekrar